Marmara Denizi'nin müsilajdan temizlenmesinin ardından balıklar geri döndü sayın seyirciler. Açıklama Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'dan geldi. Öte yandan Marmara Denizi ve adalar özel çevre koruma bölgesi ilan edildi. Şimdi Marmara Denizi'ndeki son durumu alacağız. Muhabirimiz İlsu Güven bizi bekliyor. Sanıyorum güzel bir haber vereceksin İlsu bize. Seni dinliyoruz. Sisi de görüyoruz tam arkanda ama.
Evet, Marmara Denizi günden güne iyiye gidiyor. Artık müsilajın ilerlemesi durdurulmuş durumda. Tabii Marmara Denizi'ndeki bu temizliğin artması hem balık çeşitliliğini arttırdı hem de artık daha fazla balık var. Yani biyolojik çeşitlilik de arttı. Biz de şu anda bir balıkçı teknesindeyiz. Balıkçıların son zamanda yüzleri gülüyor. Kameraman arkadaşımla birlikte onların bu avlanma süreçlerine tanıklık ediyoruz. Evet, müsilaj tehlikesi Marmara Denizi'nde geçtiğimiz yıldan beri vardı ve uzun uğraşlar, uzun çaba, uzun çabalar verildi ve Cumhurbaşkanlığı'nın kararıyla özel çevre koruma bölgesi ilan edildi. Ee, Birçok fazla temizleme aşaması yapıldı Marmara Denizi'nde. Toplam on bir bin yüz yirmi dokuz metreküp müsilaj bertaraf edildi Marmara Denizi'nden. Tabii Marmara Denizi'nde oldukça fazla çalışmaların yapıldığını söyledik. yüz kırk beş endüstriyel atık su tesisi de incelendi. Çünkü denizi oldukça kirleten tabii ki denizin çevresindeki bu atık su tesisleriydi. Onlar incelendi. Ee, Söylediğim gibi Bakan Kurum Marmara Denizi ve Adalar Bölgesi'nin özel çevre koruma bölgesi ilan edildiğini söyledi ve denizdeki yaşamın sürekliliği kazandırılması için çeşitli e, işlemler yapıldı. E, burada e, balıkçılarla biraz önce röportajda da bulunduk biz ve e, yüzlerinin güldüğünü ifade ettiler. Çeşitliliğin arttığını ifade ettiler. Çünkü denizdeki müsilajın temizlenmesiyle birlikte denizdeki oksijen seviyesi arttı. Bu hem biyolojik çeşitliliği, denizin tabanında olan biyolojik çeşitliliği arttırdı, hem de aynı zamanda balık çeşitliliğini arttırdı. Bu sene yani bol bol vatandaşlara söyleyebiliriz, bol bol balık yiyecekler e, ve e, lüfer bu dönemde oldukça fazla tercih ediliyor ve lüfer balığının balıkçılar oldukça fazla avlandığını söylediler diyelim. E, tabii ki Marmara Denizi'nde müsilaj tehlikesi durduruldu ama tamamen bitmiş değil. E, bu yüzden de yine hem devlet politikaları e, hem de bireysel bazda alınacak tedbirler oldukça önem taşıyor diyelim.